İnsan varlığını güven üzerine kurar. Çaresizlikle sınandığı an kendine güveneceği bir liman arar. Her daim sıkıntılarını kucaklayacağına inandığı bir liman. İster ki zarara uğradığı tarafları selamete ulaşsın. İster ki hüzün çökmüş yuvasına yardım eli uzansın. İnsan, insana muhtaç. İnsan, insana dokunmaya, yarasına şifa olmaya kodlanmış. Düşenin elinden tutmaya, felakete uğrayana yardım sunmaya kodlanmış. Onlar, acının vurduğu her yerdeler. Felaketin uğradığı hanelerde, kardeşliğimiz zekatla bereketlensin temasıyla yürüttükleri zekat kampanyasıyla milyonlarca ihtiyaç sahibinin kapısını yardımlarla çalıyorlar. Son beş yılda ise dünyanın farklı coğrafyalarında açlık, doğal afet, savaş ve şiddetin yaşandığı kriz bölgelerindeki on milyondan fazla kardeşimize zekatları güvenilir bir şekilde ulaştırdılar. Onlar, afet ve acil yardımlardan eğitime, gıdadan barınmaya, sosyal faaliyetlerden tıbbi malzemeye ve dini hayatı destekleme faaliyetlerine kadar birçok alanda ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyorlar. Sahip olduklarını sele teslim eden yuvalara, gıdadan giyime kadar her türlü ihtiyacı karşılamanın gayretindeler. Türkiye Diyanet Vakfı olarak yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar dünyanın her yerinde iyiliği yaymaya devam edecekler.